Mücadeleye devam.
Parti yönetimi, parti yönetimi sizi rakip falan mı görüyor? Çünkü ben de süreç içerisinde bunları takip ediyorum. Aslında sizin yıllar önce vurguladığınız birçok konu daha sonra gerçek olarak karşısına çıkıyor. Türkiye'nin gündemine geliyor. Benim de dikkatimi çekti. Yani neden dikkate almıyorlar? Yani burada e, kalkıp da parti içi bir rekabet veya bir liderlik yarışı falan işte ön plana çıkmanızdan endişe falan ediliyor mu yani? Şimdi açık ve net soruyorum, içtenlikle soruyorum bunu.
Tabii tabii. E, yok, benim bir kere partimde bir rekabet içinde olmam söz konusu değil. Kaldı ki parti içerisinde bir talebim olsa o talepleri de yüksek sesle söyleyebilecek bir insanım. iki bin on sekiz iki bin on üç yılında da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olabileceğimi çok açık söyledim.
Eyvallah.
Hiç kimse benim rakibim değil. Ben öyle bir rekabet içinde değilim.
Değilsiniz, evet.
Ama, ama şöyle bir durum var. Ben itirazcı bir insanım. Yani bir yanlış varsa onu itiraz ederim. Efendim, parti yönetimleri küser mi, darılır mı? Ben hiç umursamaz. Babama itiraz ettiğim yerde herkese rahatlıkla itiraz ederim. Kim olursa olsun.
Doğrusu da bu.